Evet efendim, Tempo T V'de Jülyen kaldığı yerden devam ediyor.
Ah.
Hakan Aysev konuğumuzdu, yolculadık.
Serhat.
Nefesim nefesineyi de Zülfü Livaneli'den ne kadar güzel söylemiş. Ben e, o besteyi <laughs> döne döne...
<laughs> Ne?
Fehmi Dalsaldı konuğumuz, kusura bakmayın o yüzden kopuyorum. Ne diyordu, bir şey diyordu o sırada, sana baktım koptu.
Ay saçıma bak. Ay biz ne kaynattık burada, ne
Neyi kaynatıyorsunuz
<laughs> Ne?
kaynattık belli değil yani.
orada?
Artık gözlerimizden anlaşmaya başladık Fehmi'yle.
Hayırdır inşallah.
Ay nasıl nefes alıyordu anam, değil mi Hakan?
Hakan değil mi?
Benim dedim ki herhalde benim ciğerlerimi de kullanıyor. Böyle içimde nefes alıyordu adam.
Abi yıllardır artık diyafram o kadar gelişmiş ki yani.
Ay.
Çalış. Onlar genelde hani e, değil mi? Şey yerler, et yerler.
Arkasından konuşalım biraz.
Biraz öyle oldu sanki, değil mi?
<laughs> Ay arıyor. <laughs>
Hakan, Hakan abim. Et yerler böyle bir eserden önce.
Evet.
O eti terle terle dökerler yani. O yüzden e, diyafram fena. Alo merhabalar, hoş geldiniz Jülyen'e. Alo.
Alo.
Buyursunlar.
İyi akşamlar İrfan'cığım. Nasılsın?
Engin Taş Kıran İstanbul'dan.
Kral, evet.
Engin Bey hoş geldiniz.
Nasılsın İrfan?
İyiyim, nasıl gö- gözüküyorum? İç güveyinden halliceyim.
Muhteşem.
Keyfim yerinde.
Çok güzel gözüküyorsun.
Çok teşekkürler.
Ee, başarıların devamını diliyorum çünkü o kadar güzel bir enerjin var ki bunu biz yaşayabiliyoruz buradan.
Öyle mi valla?
Yani sesini...
Engin sen de bir cazır diyorsun orada.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben onu da söyleyeyim.
İyi akşamlar Engin.
Engin iyi akşamlar bizden de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İstanbul'un neresinden?
İrfan, ee, dün akşam e, Nurcan, sevgili Nurcan Sabur'un ödül gecesinde karşılaşmıştık seninle aslında. E, ama konuşma fırsatımız olmadı.
Evet, Magazin Koli. Niye gelmedin Engin yanıma? Konuşaydık iki.
Ya aslında e, gece sponsor olmuştum. Ben de bir organizasyon şirketinin sahibiyim.
Oo güzelmiş. Gece güzel bir geceydi.
E, ben de çok...
İyi sponsor olunmuş.
Nasıl?
Gece güzel bir geceydi. İyi sponsor olunmuş Engin.
Ya aslında ben normalde gece hiç dışarı çıkmıyorum ama Nurcan'ı kıramadım o akşam. Gerçekten muhteşem bir geceydi.
Güzeldi. Yani Bülent Hanım, Ee, herkes oradaydı.
E,
Ee, özellikle Bülent Hanım'ın bir buçuk saat ekra- sahneye çıkamayışına bittim. Sen oradan.
Kim? Kim çıkamadı?
Ya o
Bülent abla bir buçuk saat çıkamadı. Herkes Bülent Ersoy dediler, bekleniyor. Bülent Hanım çıkacak. Altta müzik bangır bangır. Bir saat sonra.
güzeldi, güzel bir geceydi.
Amanın ya Rabbim ya. Sen oradaydın değil mi Engin? Tabii oradaydın. Sponsor olmuş.
Oradaydım ve şey yakın zamanda Ülker Spor Arena ve Bostancı Gösteri Merkezi'nde de e, yine ciddi konserlerim olacak.
Hmm.
E, seni davet ediyorum.
Aa.
Senin de gelmeni istiyorum, evet.
Kimin konseri?
Ya şu an için e, isim vermeyeyim çünkü güzel konserler olacak. E, Sevgililer Günü özel bir çalışma olacak. E, ben çünkü dev isimlerle çalışmayı daha çok tercih ediyorum. Geçen sene de e, Bostancı Gösteri Merkezi'nde çok muhteşem konserler geçirdik.
E, bravo Engin. Engin Taşkıran'ın ismini unutmayalım o zaman.
E, güzel bir yer.
Evet.
Engin, Bülent Hanım'ı da davet ediyor musun konsere?
Nasıl? Yok, etmeyeceğim <laughs> çünkü herhalde konser biter o gelene kadar.
Aa, çok ayıp ama duymasın. Vallahi duymasın.
Dört kilo eti yedirirsen gelirim.
Ya duyum duysun, önemli. Aslında şey, geçen seneki programımızın dahilinde bu Neşe'yi Muhabbet konseri vardı.
Ne?
Alo.
Evet, biliyorum.
<laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar çocuğum.
Muhteşemsiniz.
Sağ olun, zat halinizi ben...
Sizinle de bir konser yapmak istiyorum aslında.
Altımda mı çıkacaksın, üstümde mi?
Nasıl?
Alt, alt kadromda mı çıkacaksın, üst kadromda mı?
Vallahi Bülent Hanımcığım, hatırlarsanız geçen kış Bostancı'da yine sizinle bir Neşe'yi Muhabbet konserini yaşamıştık.
Evet.
Hatırlarsanız.
Muhabbetimiz devam etmediğine göre hatır, hatırlamıyorum evet.
Olabilir.
Olur budur zaten el kıymetli bize görüşürüz.
Olabilir. Ben bunu melahat unut. Peki.
İrfan?
Vallahi Engin hatırlayamadı, hiç kusura bakma. Demek ki konser sponsorluk parası az olduğu için belki de.
<laughs> Ya aslında yok, güzel para verdim o akşam bu geceye.
Gülü Güzel para verdim vallahi. Gülüyorsun bir de yani.
Evet.
E, hı.
Hatta şey, yani o akşam için ödül alanlar arasında da vardım, öyle söyleyeyim İrfan'cığım.
Kim, ben mi ödül alacağım?
Ben, ben.
Sen aldın ödül.
Evet.
Ha, vallahi hatırlayamıyorum, çıkarım. Çok kalabalıktık.
Nasıl bir ödül, beni mi götürdün ayol anası?
Ee, vallahi yılın organizasyon şirketi beş yıla damgasını vuranlar e, ödülü desem yeridir herhalde.
Öyleymiş.
Çünkü biz konserlerimizde sadece konser yapmıyoruz.
Öyleymiş.
Çünkü konsept, konsept geliştirip e, farklı etkinlikler düzenliyoruz.
Hı hı.
E, güzel de geçiyor. Herkes de memnun kalarak ayrılıyor. E, iyi ve bu seneki konserlerde seni bekliyorum İrfan.
Tamam Engin, e, bir şekilde ulaş. Şimdi buradan lambadan hemen bir marka ismi söylemeyelim. Ulaş, gelelim konserlerine, hatta Fehmi, Elif'e birlikte gelelim.
Hepinizi bekliyorum.
Tamam.
Tamam.
Hepinizi bekliyorum.
Tamam. Senden davet bekliyoruz. Ulaş bize bir şekilde.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Engin.
İyi
İyi
Görüşmek üzere baba.
akşamlar Engin.
akşamlar.
Hanım ne oldu? <laughs> Bir var bir.
Niye sustun kız?
Ay, azıcık süzüleyim, cool olayım ya. İzin verin de iki dakika.
Heh, tabii tabii aynen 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 aynen.
İyi hadi öyle olsun. Buradan sonra bir randevu mu var?
Yok.
Yok. İyi, peki.
Mikrofonuma gideceğim.
Mikrofon. <laughs> Oo, oo.
Peki. <laughs>
Elife Yılmaz mikrofonuna gidecekmiş. Pekala Burak Peker, duyduysanız. Ee, pekala.
Abi bak çok...
Ama mik- mikrofonumla aşk yaşıyorum ya.
Niye kopuyoruz bugün? Çok fena kopuyoruz bugün. Bak diyor ki Nur Yerlitaş'ı resmen afallatmıştır. Sadece Nur Yerlitaş değil, bizim ev ahalisi de yutmuştur Zoka'yı diye. Ama Nur Yerlitaş olay.
<laughs> Şey mi diyorsun? Telefon işletmesini mi diyorsun?
Hayır, telefon işletmesinde şey, programda yapmış ya.
Ha, programda ya.
Bir kopuyorsun Nur gibi.
Ha. Onu mu diyorsun?
Aynen öyle. Hazır mı? İzleyelim mi arkadaşlar? Çok keyifli.
Şöyle izleyelim.
Nur Yerlitaş Fehmi Dalsaldı tarafından nasıl yapılmış?
Başlıyor. Türkiye'nin yeri doldurulamayacak isimlerinden sahnelerimizin büyük ismi Diva Bülent Ersoy podyumda.
Barbra Streisand.
Ay Hakan'cığım bu ne Allah aşkına? <laughs> Ay bu ne hal ya? Sen arenaya mı gidiyorsun? Boğaları mı kovalayacaksın böyle? Ay bu elbiseyle nereye gideceksin sen?
Bismillahirrahmanirrahim. Bana bak, rica ettiniz geldim. Benim tepemin tasını attırmayın.
İnsanların tepesinin tasını attırmak istemiyorsan bir kere bu derece bir kırmızı giymeyeceksin. Kırmızı enerjisi çok ya. Sabah sabah dövdün hepimizi kırmızılarınla. Aa, yani bunun üzerine bir low partial atsaydın böyle bir dengelerdi, enerjisi yüksek olurdu. Sen ne diyorsun Ivana? Yani bunun üzerine bir low partial atmış olsaydı o enerji dengelenmez miydi?
Ben en son konuşacağım.
Niye az solist misin sen?
Bu ne demek o hiç anlamadım. İlla asolist mi olmak gerekiyor konuşmak için en son?
Ay, aa, senin de hiç enerjin kalmamış. Enerjin <laughs> çok düşük Ivanacığım. Yani bu sabah her zamankinden çok daha sertsin. <laughs> Ivana sert. Aa, aa kız bu nasıl elbise böyle ya? Neredeyse giyinecekmişsin de çıplak kalmışsın. Ay sen bu elbiseyi nerede giyeceksin mesela?
Aa, Beykoz'a gideceğim. Çırpıcı çayırında toplu sünnet var.
Ay şimdi Nur Yerlitaş bu skeçten sonra hastanelik oldu biliyor musun?
Aa şaka yapıyor.
Tabii komaya girdi.
Gü- gü- <laughs> Gülmek, gülmekten mi komaya girdi?
<laughs> Hayır.
Ne?
Ay beni niye taklit ediyorlar <laughs> dedi.
Ondan sonra gitti.
Ondan sonra tabii hastanelik oldu.
Ay.
Yani taklidinin yapılmasını istemiyor ama onun önünde yapılırsa hoşuna gidermiş. Başkası ha şaklaba ha, dışarıdayken kuduruyor.
Allah Allah. Dışarıdayken kuduruyor herhalde.
E ondan sonra hastaneye kaldırdılar falan. Tabii kanalı terk etti. Yarı programı bıraktı bu skeç yüzünden.
Allah, şaka diyorsun.
Tabii.
Ama Nur ablanın duyuyoruz öyle bir geçen programımıza bağlandı. Barbaros Şansal konuktu.
Hı.
Ee, o gün de <laughs> ruh hali çok kötüymüş. Ee, bizim programımızdaki işte gençler bilmem neler Barbaros da ona böyle bir güzel metiyelerde bulunca toparlandım dedi. Yani hep böyle bir durum var. Hep böyle bir karışık durum var.
E, iniş çıkış var mı?
Çok iniş çıkış var.
Ama bir insanın taklidinin yapılması da ruhunu okşaması demektir. Yani birisi benim çıkıp taklidimi yapsa, "Aa, ben bir şeymişim" derim yani. Mutlu olurum bundan.
Fehmi, Elife'nin taklidi yapılabilir mi?
Yapılır ama bir, bir iki bir, bir- bir şeyin içinde görmek lazım tabii.
Bir iki vakit geçirip baş başa kalalım, mum ışığında bir yemek, birlikte böyle bir vakit geçirelim.
Oldu. Ha?
Ondan sonra.
<laughs>
Yalnız kimi isteyeceğim, hangi tiplemeni isteyeceğim onu bilemedim. Ben de hani Fehmi'yle değil de dur, kim isteyeceğimi düşüneyim bakayım.
Ha. Bilmiyorum. Ha, hangisi olur sana. <laughs>
Ya ben buradan ekranda da onları ikisini izliyorum. Fehmi'yi izliyorum yani.